Kardeşlerim hoş geldiniz. Bugün bugün de yanardağ yapacağız. Diyorum bakın burada tam üç yüz üç yüz elli civar elli lira civarında bir e, yanardağ seti aldık. Şimdi patlamasını göreceğiz. Bakalım nasılmış.
Evet, bir kaşık ondan koyalım. Çok.
Evet arkadaşlar. Hazırdır.
Dur. Olmadı, dur. Olması lazımdı. Dur.
Koyayım mı? Çünkü tam olur mu olmaz mı bilmiyorum demiştim.
Yanardağımız büyük bir coşkuyla patladı arkadaşlar.
Bir sonraki yanardağ videosunda hoşçakalın. Ee, Kanala abone olup like atmayı unutmayın.